Uçuşları kesiliyor.
Evet.
Sağlık nedenlerinden dolayı.
Ha sen o yüzden.
Ve ben...
Evet. <laughs> Ben oynardım ya.
<laughs> Buğra espri yapmasın diye çok uyarıldım ama tutamıyorum.
Deseydin ya. Pardon pardon tutamadım kendimi.
Ha sen istediğin zaman...
Bu Murat benim peşimi bırakmıyor. Geçenlerde işte Özge sete geldi, haber yollatmış. Özge demiş ki işte Buğra klibimde oynar mı diye falan. Ya ben ne klibinde oynayacağım? Erkek erkeğe ne klibi yani? Kucağında mı taşıyacaksın beni? Ben mi seni kucağımda taşıyacağım? Özge de diyor ki ben de sordum işte diyor. Yani rolü ne olacak diye sordum. Aman işte demiş beleş ünlüler olsun da oynatın falan. Bak terbiyesize bak. Terbiyesiz yani. Ben mimarlık mezunuyum. Ee,
Harika da bölüm ha. Harika bölüm. Vallahi süper bölüm.
mimar mı var orada?
İçeride mimarlar var.
Bir diplomam var evet. <laughs> Duruyor öyle.
<laughs> Yapmadın mı hiç?
Yani e, yapmadım. Kıs, kısmet olmadı falan.
E baba anne falan yıllarca mimarlık okudu oğlumuz falan diye.
Sorma sorma hiç yani.
Ha değil tabii.
Babam inşaat mühendisi beni yolladı, bir de Kıbrıs'ta okudum ben. Parayla okudum üstüne. Sonra gittim ilk oyunum çocuk oyununda sor, soytarıyı oynadım.
Evet.
Babamı görmeliydiniz o zaman. Bir de böyle şöyle bir şey olur.
Her şeye evet ne evet.
Sabahlara kadar işte e, maket yaparsın falan. E, normalde onun çizimini yaparsın.
Hocam.
Copy paste kopyala yapıştır diye bir şey vardır. Bir süre sonra artık böyle yaptığım maketi kopyalayıp yapıştırmaya falan <laughs> şeyleri gelmiş. Sabahlara kadar yaparsın o maketi, jürinin karşısına çıkarsın o gözlerle.
Evet. Bir de bütün okulu bitirdikten sonra oyuncu olursun bu kadar emekli. <laughs> Senin okuldaki en büyük hikayen bence içinizdeki oyunculuk dışındaki delilik çıkmış ortaya.
Ben onu iş... Eğleniyoruz, çok eğleniyoruz.
Abi evet.
Çok.
Yani ben ikinizi günlük hayatta tanıyorsam
Ee, şey de söylemek gerekiyor. Şey şey.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yani işte diyorlar Kore dizisi uyarlaması mı, işte bilmem neden alıntı mı falan filan.
Yok.
Ee, Aşk Yeniden yüzde yüz Türk malıdır.
<laughs> Aynen.
Ee, ama tabii
E, aşk yeniden severler. E, severler.
severler.
öyle bir şey yani e, ya, ya, <laughs> kucağa,
Kucağa düşme mi?
Taktılar kucağa ya.
kucağa düşmedi.
Mizansen öyle, ben ne yapayım yani?
Sen de taşıdın değil mi bu kızı?
Ya işte onu diyorum ya, felaket.
Evet, evet.
Bak konu buradan çıkmıyor. Aslında diziyle ilgili bir şey söyleyeceğim.
Felaket dedi.
Gibi gayet güçlü bir insanım.
Ben karların içinde taşıdım bir de.
Bir de ama
Bir de tabii.
Hadi bence şınav çekin burada.
sen benden daha güçlüsün belli.
Hanginiz daha güçlü?
O karların içine taşıdı. O
Ne oldu ya? Kaçırdık biz.
Ne oldu?
arkadaş.
Kilyos.
Ha.
Ha, okey tamam.
Vay arkadaş ya. Peki burada.
Ü- üşengeçlik.
Ay evet.
<laughs>
Of.
Evet. Of.
Bu kadar ayrı iki iki tepki yani.
Gerçekten.
Üşengeç. Baba böyle ciddi üşengeç misindir yani? Hani böyle.
Ay.
Ya gök taşı düşüyor olsa bir kahvemizi içelim de öyle kaçarız yani. Yani o derece yani. Hani hiç.
Gerçekten ya.
Göktaşı düşünüyor. Ayşe bayılıyor. Bir kahvemizi içelim öyle bayılsın.
Niye?
Buğra söyle bakayım mor vampir.
Mor vampir, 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 mor vampir.
Üşenmedi.
Ama ama
Aç mikrofonu. Sarı mikrofonu aç.
dokuzda üşendim.
Sarı.
Zeynep şiddetle çözemeyiz bir şey. Hala.
Tersi pismiş. Ya ya bak kaç a- neler çekmişiz ne.
Bunlar doğaçlama mı?
<laughs>
Yani var, çok var aralarda ya.
Doğaçlama mı bunlar? Ha? Var değil mi?
Dayanamıyoruz yani.
Çok çok var.
Var çünkü ben eğer sizin mimiğinizi sizi biliyorsam doğaçlama var yani. Evet.
Oo.
Pektaş. Var mı?
Buğra'nın da var alnındayız bu arada. Belki o da sebebi dizinin.
Kim? Aa, senin de var.
Onun yatay, benim dikey böyle.
Evet.
Öyle audition kast yap.
Aynı taşa.
Niye?
Kimse sevmiyormuş.
E niye canım?
Oraya giderim. Beşiktaş'ta oturuyorum ben zaten.
<laughs> Oradan, oradan sonra var mı? En büyük hayalin kendi mesleğinde
Vallahi hani öyle e, yani çok uzun e, bir şeye e, öyle hayallerim yok ya. Yani işte oyunculuk yapacağız. E, e, istediğimiz, mutlu olduğumuz karakterleri oynayacağız. Devam edecek.
sana son dönemde ne deniyor biliyor musun?
Ne deniyor?
<laughs> Çok pis bir şey söylüyorum.
<laughs> Ay ben de bileyim, dalga geçerim. Ne deniyor?
Son dönemde internette senin için en çok yazılan şey Türkiye'nin Hugh Grant'i oldu deniyor.
Ay evet.
Estağfurullah.
Bu romantik komediden dolayı evet, Türkiye'nin Hugh Grant'i oldu.
Estağfurullah.
Buğra Gülsoy.
İnce mi alalım?
İnce al, ne söylemek istersen söyle. Ver ince. Şu, abi şu karakterden ince güzel olacak şimdi. Ver. Ay verdim. Çek. Çek.
Herkese selamlar.
Olmadı, bir daha iyi çek.
Dur.
İyi çek. Ciğerine kadar ha.
Merhaba.
Eh.
Merhaba, merhaba. <laughs>
Geçmez üstünden.
Geçmiyor. Ha geçti.
Zeynep Akalın ve
<laughs>
Konuş konuş daha geliyor.
Bir kalkıp gidesim geldi öyle korktum, hürmet ettim yani.
Çok.
<laughs>
Bitti aman aman, durup durup sonra yine yanan ateşlerinde duman duman senle yaşa.